Ertuğrul Bey merhaba, eşimin şekeri yeni oldu. Şey, eşimin şekeri, eşin şekeri. Gurmar. Gurmar Hindistan'da yetişen bir bitki, cinnamik asit içerir. Elmadaki malik asit, limondaki sitrik asit gibi meyve asidi tehlikeli bir şey değil. Harvard Üniversitesi Tıp Fakültesi şeker hastası olan dört bin beş yüz elli hastayı tedavi etmiştir gurmarla. Önce Harvard Üniversitesi Tıp Fakültesi dünyada şekere karşı, diyabete karşı etkili olan yüz sekiz bitkiyi yedi yıl süren bir araştırma sonucu incelemişler ve işlerinde gurmarın çok yüksek oranda diyabete, şekerin her türüne karşı etkili olduğunu belgelemişler. Cinnamik asit için. Cinnamik asit pankreastaki beta hücrelerini canlandırır. Pankreastaki beta hücreleri pankreası dile benzetecek olursa üzerinde adacık hücreleri var. Bunlar insülin salgılar. Bağırsaktan zehir gelirse karaciğer yağlanır. Karaciğer yağlanırsa pankreas yağlanır. Pankreas yağlanırsa sertleşir. Sertleşirse insülin salgılayamaz hale gelir. Gurmarın birleşimindeki cinnamik asit pankreasın tekrar kaliteli insülin salgılamasını sağlar. dört bin beş yüz altmış beş hasta üzerine denenmiş, etkisi ispatlanmış. Gurmar, Harvard Üniversitesi'nin yapmış olduğu. Detaylı bilgi için PubMed'e bakabilirsiniz. Biz de gurmar diye çok güzel bir ürün ürettik ama sadece gurmar değil, bamya da etkili, alfa lipoik asit de etkili. Şeker hastalığını tedavi ederiz. Set kullanırsa kişi daha hızlı iyileşir. Sorun değil. Bizde her türlü derde deva var hamdolsun.